Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi ne niyet ediyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ediyoruz. Alın kabul edin arkadaşlar. Şimdi talep üzerine daha çok aramızdaki engeller kalkacak mı diye aklımızdaki kişinin açılımına bakacağız. Bakalım. İnşallah güzel şeyler olması ümidiyle niyet edelim. Bakalım. Evet, engeller kalkacak mı? Şimdi diyor ki ufak adımlarla, duygusal olarak çok küçük adımlarla geleceğim. Küçük enerjilerle de olsa geleceğim. Çünkü seni çok beğeniyorum. Seninle tekrar yeni başlangıç yapmak istiyorum. Şimdi bu kart tılsım dokuzlusu kendine yeten, ekonomik gücü yerinde, birine bağımlı olmayan, gerek de duymayan aslında. Sizi böyle görüyor ve diyor ki evet küçük adımlarla da olsa geleceğim. Siz zannediyorum yine güç olarak hem maddi hem manen daha hayatta ve daha ayakta dimdik durabilen birisiniz. Ona göre o biraz daha evet küçük enerjilerde kalmış ama duygusal olarak enerjisi var size. Ne demiştik? Engeller kalkacak mı? Evet diyor ki evet geleceğim çünkü seni çok beğeniyorum, çok arzuluyorum ve yeni başlangıçlar istiyorum diyor. Fakat aranızda arkadaşlar üçüncü durum engeli varmış, kalkacak mı demiştik. Diyor ki enerjilerimiz diyor ki engel var. Şimdi arkadaşlar üçüncü durum engeli her zaman bir farklı bir partneri anlatmaz. İşi de üçüncü bir durum engeli olabilir. Evet, bir partner engeli de olabilir. Ailesi olabilir. Bazen insanlar kendi kendine engel olabilir ve kafam karışıyor dediği bir süreç. Bakın evet sen olgun bir kadınsın. Ben sana küçük adımlarla geleceğim. Sana yetmiyorum aslında. Duygusunun da bu anlamda yetersiz olduğunu. Bakın duygusu yok asla demiyorum. Duygusu var ama sizin ona olan duygunuz ve onun karşısındaki tutumunuz daha olgun, daha kendini bilen biri. Şimdi senin gibi olmak için çok çabalamam lazım diyor sizi. Yani sizi çok beğendiği için söylediğim gibi özellikle maddi olarak da ondan sanki yukarıdasınız. Değilseniz de o onu o şekilde düşünüyor. Şimdi yeni başlangıçlar istiyor demiştik. Evet. Sorumuz neydi çünkü? Engeller kalkacak mı? Ama bu sefer diyor toplumsal değerle uygunluk olsun. Güzel bir başlangıç olsun. Şimdi engel demiştik ya, evet. Bakın arkadaşlar engeli iş, güç, hayat, mücadele, engel buymuş. Kafam karışıyor. Bu kadar şeyimin arasında hem maddesel hem kafaca duygularım karışıyor. Evet seninle flört etmek istiyorum. Evet engeli açacağım ama şu işimi gücümü Sanki bir yoluna koyayım. Ondan sonra der gibi. Peki şu an kendini nasıl hissediyor? Şu an kendini nasıl hissediyor? Siz hayatında olmadığınız zaman kendini nasıl hissediyormuş bakın şu an. Diyor ki bakın bazı şeylerin kafamda muhakemesini yapıyorum. Evet. Her şey değişsin, dönüşsün istiyorum. Bu güç benim içimde, onun da farkındayım. Yaptığım muhakeme sonucu bunu biliyorum ve anlıyorum. Bakın iki büyük arkana. Ama somut başlangıçlar için çok düşündüğüm zaman biraz maddi gücümü toparlamam lazım ve daha ağır gelmem lazım. Bundan dolayı bakın yine tılsım kralı nedir? Maddi gücü çok yerinde. Toprak ağası deriz aslında buna. Yani böyle biraz soğuk enerjilerdedir. Maddi gücünü toparlaması gerektiğini, aynı zamanda acil bir para ihtiyacı da olduğunu, onun için evet sizinle iletişime geçecek ama bir şeyler değişsin dönüşsün de istiyor. Bunun muhakemesini yaptı. Neden bu durumdasın dedik. Dedi ki paradan dolayı somut olarak da başlamakta şu an sıkıntı çekiyorum ama gücümü topladığım zaman evet topladığım zaman beni beklediğini de biliyorum diyor aslında. Size güveni de tam, duygusal olarak da tam. Kupa Kraliçesi daha sıcak enerjilerdedir erile karşı. Daha böyle anne gibi sevecen, şefkatli, partnerin arkasında durabilen, hem ruh olarak hem her anlamda yardım edebilen, durabilen, o sizin o şekilde olduğunuzu biliyor ama şu an biraz soğuk enerjilerdeyim. Neden soğuk enerjilerdeyim? Evet, ekonomiye dayalı sıkıntılarım var. Üst kattaki, kartta bize ne demişti? Evet, bazı engel var. İşle güçle alakalı uğraşıyor. Yani bu kişi engel durumunun sadece maddiyata bağlı olduğunu, bakın üçüncü bir engeli bir şey olarak vermedi. Partner olarak vermedi. Üzerine basa basa söylemek istedim. Şimdi peki bu engel açıldıktan sonra ne yapmak istiyor? Engeli açınca sizinle ne yapmak istiyor? Bakın diyor ki ben geçmişi özlüyorum. Evet, geçmişi özlüyorum, seni özlüyorum, yaşadıklarımı özlüyorum. Çünkü sen zaten sanki benim geçmişinden beri tanıdığım birisin. O kadar size bakın inançlı ki, o kadar güveniyor ki, beklediğinizi de biliyor zaten ve seninle tamamlanmak, mutlu olmak istiyorum. Ya elimi arkaya koyayım, rahat rahat hem duygusal anlamda tamamlanalım. Senden bunu istiyorum ama bunun için maddi gücümü dengelemem lazım ve duygusal anlamda da aldığımı verme. Evren bu kartta ilahi adalette anlatır, aynı zamanda alma verme dengesini sağlaması gerekir. Zaten maddi sıkıntılarını görmüştük. Sizi çok özlüyor duygusal olarak, evet. Duygusal olarak da bir tamamlar arzusu var.
Aldığımı veremiyorum şu an. Hem maddi hem manevi olarak fazlaca kupa kraliçesin. Yani fazla duygulu bana yaklaşıyorsun. Ama şu an ben biraz ketum enerjilerde olmak zorundayım. Ama bakın ölüm kartıyla da der ki değişim dönüşüm olacak. Evren uyarıyor. Mevcut durumundan farklı bir duruma evrileceğim. Yani mevcut durumundan gideceğim sana gelmek için diyor. Ki bu kısmı biraz daha açalım. Evet, sizi özlüyordu. Sizsiz bakın bir şeyleri çalmış gibi, çalınmış gibi hissediyor kendini siz olmadan. Ve düşünüyor, evet sizinle duygusal anlamda rahat etmek, sizinle yaşamak, mutlu olmak, iyi vakit geçirmek, bir derdim, sıkıntım artık yok demek. Bakın sizi düşünüyor. Alma verme dengesini şu an sağlayamıyorum. Farklı sıkıntılarım var. Zaten bunu sağlayamadığım için şu an engelleri açmış olsam da bana nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorum. Kaygılıyım diyor. Evet, ölüm kartı neydi? Değişim dönüşümü anlatır ve size güçlü gelmek istiyor. Bakın maddi sıkıntılar demiştik ve evet size güçlü olarak arkadaşlar gelmek istiyor. Dönüşüm bundan dolayı olsun diyor. Evet size, evet arkasını dönüp gidecek dediğimiz, evet size bir hediye ile gelmek istiyor. Zaten bu kart da bize şöyle, şunu söyler. Benim hayatımdaki aslında hediye zaten sensin. Bunu anladım. Peki olası gelecek yapalım mı? Engeller açıldıktan sonra ne yapmak istiyor dedik. Bir de sizin için olası gelecek açalım. Bakın olası gelecekte engeller açıldı. Durum böyle olacakmış. Ama olası geleceğe de bir niyet edelim. Bakın olası gelecekte de diyor ki evet seninle bir anlaşma, birleşme, aynı zamanda aşıklar kartını anlatır bu. Ama resmi işleri de anlatır. Daha bir üst seviye, imzalı işleri gibi. Ama bunun için omuzunda bazı yüklerim var, sorumluluklarım var. Ve bunların bir kısmı zaten çoğu bana da ait değil. Bunları atmam lazım. Bu bencil tutumumdan da çıkacağım diyor. Bencilliktir. Yani bencillik vermemekten bahseder bu kart. Yani mevcut durumunu kaybetmemek için kötü enerjilerdedir. Yani alma verme dengesini zaten yapmaz. Ama bu durumdan çıkmam lazım. Sana artık sunmam lazım. Çünkü bu yükümü attıktan sonra farkına olacağım ki diyor, olacak ki zaten ben bencillik yaptığım için bugün bu durumdayız. Bunun için bekliyorum. Bakın kılıç dörtlüsü dinlenen bir karttır. Şöyledir aslında, dinleniyor gibi görünür ama planları vardır. Çünkü bu kartta 3 kılıç üsttedir ama yatağın altında bir kılıç vardır. Yani rahat bir dinleniş değil. Olası gelecekte ne yapacak dedik? Kendine ait olmayan bazı yükleri omuzundan atacak, sizinle bir anlaşma yapmak isteyecek. Ben artık bencil olmayacağım. Bunu düşünüyorum şu an. Olası gelecekte niyeti. Yani bunu düşünüyorum. Ne yapabilirim? Bunu nasıl yapabilirim? Çünkü bunun için bazı korkularım var. Bu döngüyü düzeltmem lazım sana gelebilmek için. Geceleri, gündüzleri uyumuyorum. Uykum ve huzurum yok diyor. Peki olası gelecekte sonuç kartı alalım. Evet, bunların sonunda diyor. Evet, kupa kralı olarak geleceğim diyor arkadaşlar. Şimdi bu kartları bir toparlayalım. Diyor ki evet, engelleri açacağım. Evet, bunu düşünüyorum ama engel teşkil eden durum işle, parayla alakalı. Gücümü toplayacağım. Sana güzel şeyler sunmak için geleceğim diyor. Maddi anlamda da kendimi toplamam lazım diyor. Neydi? Sen bir kupa kraliçesisin. Aslında kupa kraliçesi neydi? Kupa kraliçemiz duygusal. Hem anne hem anaç hem yardım eden, ilgilenendir aslında. Evet, ben bunu biliyorum. Peki dedik ki olası gelecekte ne olacak? Niyetinde ne var olası gelecek? Diyor ki bir anlaşma yapmak istiyorum. Evet. Ama bu sefer ciddi bir anlaşma. İmzalı gibi düşünün bunu. Ama yüküm kendime ait olmayan, özellikle söylüyorum, kendime ait olmayan sorumluluklarım aileye bakıyorsa veya akrabalarına, yani bu şeyde omuzunda bir yük varsa bunları omuzumdan atmam lazım. Bencil tutumumda değişmem lazım. Olası gelecekte bunları yapacağım. Bunun için dinleniyorum, düşünüyorum neler yapabilirim ve bu süreç benim için çok zor geçiyor. Ama bunları atlatacağım. Bak, bunları atlatacağım ve kupa kralı olarak size geleceğim diyor arkadaşlar. Peki Osho'ya da soralım. Osho ne diyor? Eril enerji için. Osho, bir eril dişil çekelim. Osho ne diyor bu durum için? Evet, nihai kaza. Evet, eninde sonunda olması gereken olacak ve siz bir araya geleceksiniz diyor. Peki dişil enerji için ne diyor? Ego. Sen de bu durumda ego yapma. Sıkıntı sadece maddesel. Yani sizin bir partnerle alakası yok diyor kartlar. Genelidir, bakın üzerine basa basa söyleyeceğim. Tekrar yanlış anlaşılmasın lütfen. Zaten dinleyicilerin çoğu bunu biliyordur. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Zamansız zamanı açılmıştır. Her ne zaman dinlerseniz mutlaka uyumlanırsınız. Ama çoğunun enerjisine göre uyumlanırsınız. Diyor ki nihai kaza, eninde sonunda siz tekrar birlikte olacaksınız. Evet, olması gereken bu. Ama siz de bu durumda lütfen ego yapmayın. Daha alttan alın, egonuzu kırın diyor arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Bütünün hayrına olsun.